Vitiligo çevrenizden görmüşsünüzdür. Hastaların ellerinde beyaz beyaz e, görüntüler olur. Bu her yerde olabilir. Yüzünde olabilir.
Yüzde sırtta.
Mesela şu yüz e, çok rahat gösteriliyorsa bakın şu genç bayanda yüzünde vitiligo var. Tabii çıkmasını istemediğimiz en önemli yer. Bu bir hastalığın öldürücü bir yönü yoktur. Fakat bize bir göstergedir. Bu hastada diğer hastalıklar da var mı düşüncesiyle. Vitiligo bir otoimmün hastalıktır. Otoimmün hastalıkların, yani vücudun kendi dokularını, kendi organlarını yabancı saydığı bir hastalık.
Otoimmün hastalık dediğiniz, tekrar söyleyelim.
Vitiligo önemli bir hastalık değil. Çünkü yalnız deride, tabii başkaları tarafından acaba bulaşıcı bir hastalığı var mıdır diye bazı hastalarımız çok çekinir.
Onu da söyleyelim.
Onun bulaşıcı değildir.
Bulaşıcı mıdır?
Zararı görüntü dışında kendisine de yoktur ama diğer vücudun yabancı saydığı hastalıklar da acaba kendisinde var mı diye araştırılmayı gereken bir hastalıktır. Alerjik bir bünyesi var. Bunların ilacı var. Geriletmesi mümkün. Vücudun yabancı sayılan hastalıkların ilgilenmesi gereken doktorlar genellikle iç hastalıkları uzmanları. Çünkü büyük bir kısmı oraya gidip bu sistemi baskılayan ilacı aldığında bulguları azalacaktır.
Zaten bütün bu hastalıkların toplamında tırnakların artık sağlam kalması da çok mümkün olmayacaktır.
Mümkün değil.
Aslında bütün hastalıkların belirli bir kökenden çıktığı ortaya çıkıyor burada. Yani bu otoimmün dediğimiz kendi bağışıklık sisteminin kendi hücrelerine karşı harekete geçmesi. E, bu konuda mutlaka tedavi olmak lazım. Bir de bu tip durumlarda genel hayat koşullarına dikkat etmek lazım. Yani uykusuna, yediğine, içtiğine dikkat etmek belki biraz vücudu kuvvetli tutacaktır.
Tetikleyen, evet, tetikleyen faktörler bunlardır. Yine başlangıçta da söylemiştim geçin az önceki. İmmün sistem dediğimiz baskılama sistemi en çok üzüntü yorabilir.